Lan Tunç, şaka maka kazanacağım ben bu üniversiteye.
Tabii abicim. Ne gözünde büyütüyorsun ki? Bak ne diyeceğim. Geç oldu. Gel bizde kal istersen. Ara evi izin al.
Yok abi sağ ol ya. Gidip haberi vereceğim Hüsnü Başkan'a.
İyi sen bilirsin. Kaçtım ben.
Alacağım olsun. Selam söyle Mesut amcaya, tamam?
Sen de seninkileri söyle.
Hadi görüşürüz.
Malzemeler yanınızda mı?
Ayıpsın.
Takın. Birader bakar mısın?
Ya.
Gel buraya gel gel.
Kaçırma buraya lan.
Kaçma. Gel lan buraya.
Nereye kaçıyorsun lan? He? Nereye?
Gidin lan.
Kes lan sesini.
Oh. Vurun. Vurmayın lan, vurun. Vur. Ha, yeter. Bu iş bu kadar. Akıllı olacaksın lan, akıllı. Hadi. Hadi.
Telefon, telefon, aç, aç. Kim Hüsnü, kim? Kim?
Ha Yavuz. Efendim Yavuz.
Abi merhaba.
Ters bir şey varsa hemen söyle Yavuz.
Metin küçük bir kaza geçirdi Hüsnü abi. Burada yanımda. Korkacak bir şey yok.
Ne kazası? Trafik falan mı?
Kaza mı? Ölmüş mü Hüsnü? Ölmüş mü?
Dur.
Ölmemiş değil mi?
Hüsnü.
Dur, dur bir dakika.
Ya endişelenmenize gerek yok.
Ya Yavuz bak kötü bir şey varsa.
Ya olur mu abi ya? Vereyim konuş istersen.
Ver bakayım. Heh, alo oğlum. Ne oldu Metin? Doğru söyle oğlum bak. Ha, iyiymiş, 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 Tamam.
İyi mi? Oo, Allah'ım çok şükür ya Rabbim.
Eh be oğlum, aklımız çıktı be akşam akşam. Tamam tamam, bir yere ayrılma, geliyoruz biz. Hadi tamam tamam.
Ne olmuş Hüsnü Allah aşkına?
İyi mi Metin Hüsnü, doğru söyle.
İyi iyi, kavga etmiş.
Aman çok şükür.
Yürek kalkıntısı ya, yürek kalkıntısı yani. Hadi Suat yürü hastaneye gidelim.
Baba ben de geliyorum.
İyi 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 tamam hadi olur gel.
Teyze.
Ha.
Çocuklar sana emanet.
Bakarım yavrum, hadi hadi.
Ben de geleceğim baba.
Hadi.
Yok kızım yok, gerek yok kızım, hadi hadi, Biz gecikmeyiz zaten hadi.
Hadi.
Kalayım anne.
Hadi.
Emin misin onlar olduğuna? Kar maskeliydi diyorsun.
Onlar da baba. Bilmez miyim? İstedikleri kadar maske taksınlar.
Ah be çocuğum, ah be oğlum. Ne işin var senin bu serserilerle? Ne diye bulaşırsın evladım?
Annen haklı. Sen yapmazdın böyle şeyler Metin. Nereden çıktı oğlum bu kavga?
Mecburduk baba. Hocamızı dövüyorlardı gözümüzün önünde. İzbandut gibi bir adam mahvetti Adil Hoca'yı. Çekilip kenara seyredemezdik. Ayla Hoca da oradaydı, sor istersen. Tekin Tunç ben bir olduk, aldık hocayı adamın elinden. Sonra bunun oğlu Ejder dediğim geldi bize saldırdı. Ben de çaktım bir tane.
Yavrum.
Usta, Yavuz'un hastanedeyim. Alabilir misin beni?
Hayrola usta?
Atla gel usta, işimiz var.
Allah Allah.
Ne olmuş?
Anlamadım ki.
Ömür törpüsü vallahi bunlar Hüsnü. O kadar da söylüyoruz. Çocuğum beladan uzak durun diye.
Bu öyle değil Suat. Bu defaki başka.
Ne?
Gündüz ilgilendiğimiz bir olay, biliyorum ben ne olduğunu. Bazı kavgalardan kaçamazsın hayatta. Kaçarsan adam olamazsın. Şu an sadece iki şey var aklımda. Bir, Metin ucuz kurtulmuş. Bunun için şükrediyorum.
Çok şükür, çok şükür.
İki, gurur duyuyorum çocuklarımla.
İstediğiniz zaman çıkabilirsiniz Hüsnü abi.
Yavuz, gerçekten.
Hadi Suat abla asma sen de suratını. Geçti, yok ciddi bir şey.
Ay aklımız gitti Yavuz, ne yapalım?
Suat, Tekin sizi götürsün eve. Ben Mesut'u bekleyeceğim biraz. Biraz işim var onunla.
Ne işin var Hüsnü?
Boş ver be Suat, boş ver. Bilme her şeyi be güzel karıcığım benim. Bilme. Hadi sağ ol Yavuzcuğum, eyvallah, sağ ol.
Güle güle abi.
Hı?